Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
İyi ki doğdun Ravza. İyi ki doğdun Ravza. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Ravza. Hadi bay bay deyin, bay bay. Ravza'yı bay bay, öpücük atın. Öpücük at. Sen de at.
Ravzacığım, bugün senin ilk yaş günün. İyi ki doğdun, iyi ki varsın teyzeciğim. Umarım daha nice sağlıklı yaşlarını hep birlikte görürüz. Seni çok seviyorum. Mutlu yıllar.
Ravza. Seni çok seviyorum.
Ravzacığım, doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Seni seviyorum.
Doğum günün kutlu olsun Ravza. İyi ki doğdun. Nice mutlu senelerin olur inşallah. Allah'ım sağlıklı ömürler nasip eder inşallah.
Teyzeciğim, doğum günün kutlu olsun. Annen, baban, Rana seni çok seviyorlar. İyi ki doğdun.
Ravza, doğum günün kutlu olsun. Alkış.
Seni seviyoruz.
Nice mutlu yaşlara, iyi ki doğdun Ravza.
İyi ki doğdun Ravza.
İyi ki doğdun Ravza. İyi ki doğdun Ravza. Sağlıklı, mutlu, hayırlı yıllar dileriz. Çok öpüyoruz seni.
Doğdun Ravza, seni çok seviyoruz. İyi ki doğdun Ravza. Söyle.
Ama açık. Ucunu. Ravza. İyi ki doğdun Ravza. Seni çok, çok seviyorum Ravza.
Ravzacığım, doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Ömrün boyunca her zaman mutlu ol, sağlıklı ol, huzurlu ol. İyi ki doğdun kuzum.
Kutlu olsun prenses.
Ravzacığım, iyi ki doğdun teyzem. Seni çok seviyorum. En güzel yıllar senin olsun. Doğum günün kutlu olsun. Öpüyorum kocaman.
İyi ki doğdun Ravza.
İyi ki doğdun prenses.
Doğum günün kutlu olsun prenses. Seni çok seviyorum.
Ravza, doğum günün kutlu olsun prenses.
Hep mutlu ol. Ravzacığım, doğum günün kutlu olsun.
Ravza. İyi ki doğdun Ravza. İyi ki doğdun Ravza.
İyi ki hayatımıza geldin teyzem. İyi ki varsın.
Yavrum.
Ravzacığım, canım kızım.
Doğum günün kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun anneciğim. Mutlu yıllar. Allah'ım sana hayırlı, uzun, sağlıklı ömürler nasip etsin. Annesinin bir tanesi.
Evimizin küçük meleği, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun.